Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Baskın haftasının artık yeni haftasıyla beraber taze taze savaşlarımızı sizinle beraber yapacağız. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Türkiye birincisi olduktan sonra aslında çekmiş olduğumuz ilk video, gerçekten onun gururuyla beraber videoya bir güzel şekilde giriş yapmış oldum. Onu belirtmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, e, halihazırda sekizinci baskına kadar geldik. Genel bir özetimize bakacağız. Neler yaptık, hangi aşamadayız, kaç savaş yaptık, kaç savunma yedik vesaire gibi konuların hepsine değinmek istiyorum öncelikle. Halihazırda şu an tabii ki yarım yapılan hesapların dışında yirmi dokuz hesapla savaş yapılmış durumda. Tamamen yirmi de öyle desek yirmi bir hesap daha savaş yapacak ve şu yarımlar tamamlandıkta daha sonra tüm baskınlarımızı bitirmiş olacağız. Henüz saldırı aşamasında şöyle baktığınız gibi sekizinci baskındayız. sekizinci baskına da yeni ayak bastık, onu belirtelim. Rusya klanıyla yirmi üç savaş, daha sonra Person on dokuz, yirmi, yirmi bir gibi savaşlar sergiledik. Ve şunu açıklamak istiyorum aslında. Önceden lig konusu olmadığı için arkadaşlar hemen şöyle bir giriş çıkacağım. Lig aşaması geldiği için Türkiye'de Gümüş ikide ilk biz savaşıyoruz arkadaşlar ve rakiplerimiz gerçekten savunma aşamasında çok zor geliyor. Onu belirtmek istiyorum. Rakipler gerçekten acayip zor. <laughs> Ama tabii ki bizler de kolay lokma sayılmayız. Elimizden geleni yapıyoruz ve şöyle şunu göstereceğim aslında. Hemen geldiğimiz aşamada gördüğünüz gibi on dokuz, yirmi, yirmi bir gibi savaşlar yapıyoruz ve tabii ki yirmi üç olanlar da oldu. Orada bir aksaklıklarla beraber savunma aşamasına geldiğimizde yirmi sekiz savaş atmışlar, yirmi dokuz atmışlar, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz. Bizlere atılan savaşlar da bunlar. Gerçekten savunma aslında burada daha çok işe yarıyor desem gerçekten yeridir. Savunma çok önemli. Düzen videosu çekmemi istemiştiniz ama düzen videosu çekersek arkadaşlar link veremiyoruz ya. Ben ondan dolayı düzen videosu çekme taraftarı değildim. Ama düzen videosu konusunda yani açıp böyle resim gibi göstermiş olacağım. Bilmiyorum ister misiniz? Onu da istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Onu da belirtmiş olalım ve dilerseniz ufaktan savaşlara başlayalım. Bugün neler yapacağız beraber görelim. Hemen bir dilimiz damağımız kurumasın abi. Ufaktan suyumu çektim. Stratejimi daha net bir şekilde yapabilmek için. Arkadaşlar İskelet Parkı'na dalacağız. dokuz bin altı yüz civarında başkent olduğunu görüyorum. Yani başkent altını alacağız ama önemli olan o değil bizim için. Burayı en basit şekilde nasıl fullleyebiliriz o önemli. Stratejim tamamen şu olacak. İlk aşama için binicilerle gireceğim. İskelet büyüsüyle gireceğim. Bu arada arkadaşlar bilmeyen arkadaşlar için hatırlatmış olalım. İskelet büyüsü nerf yedi arkadaşlar. Bu normalde otuz beş değil otuz dokuz iskelet çıkıyordu. otuz beşe düşürdüler. Hemen hemen büyü başına dört iskeletimiz çöp oldu. Onu da belirtmek istiyorum. Bu bizim için kötü oldu. Tabii ki koç başında da bir nerf olayı oldu ama fazla koçbaşı kullanmadığımız için sıkıntı değil bizim için.
Onu da belirtmiş olalım ve dört tane koçbaşı, beş tane kadar bir okçu ve full biniciyle girmeyi düşünüyorum ilk aşama için. Şu şekilde belirtmiş olalım ve üç tane iskeletimi alacağım. Bir de yıldırımı alacağım. Tekrar bir kontrol sağlamam gerekiyor. Burada bir duvar yıkacağım. Zaten burada bir de tuzak çıkacak. iki tane burada çöp olur. Bir tane de burada alsam yeter aslında. Süper barbar onun yerine daha karlı olacaktır benim için. Süper barbarı envanterimize ekleyelim ve bu şekilde girelim. Şimdi benim için her şey tamam. Hemen saldırı esnasına geçiyorum. Arkadaşlar bu sırada saldırıya geçmeden sizler de alttan bir like'ınızı atarsanız çok memnun olurum. Gerçekten bu şekilde değerli videoları sizlere sunmaya çalışıyoruz. Bir like atıp yorum atmayı ihmal etmeyin. Bizleri yeni tanıdıysanız kanala abone olabilirsiniz. Bunu belirttikten sonra başlıyorum. Bakalım başımıza neler geliyor. Evet, e, halihazırda yolumuz açmak için öncelikle şöyle bir okçuyu yem edeceğim. Burada bir tuzak bekliyorum aslında. Nerede çıkacak onu da artık göreceğiz. Bakalım. Şöyle buradaki roketi okçum görmüyor bu arada. Onu hatırlatmak istiyorum. Şuradan bir okçu, şuradan da bir okçuyla beraber devam edeceğim. Biraz daha bekledikten sonra bir de hemen şöyle tuzağımızı bulduk gördüğünüz gibi. Tam beklediğim noktada çıktı tuzak. Yani orada bir tuzak olduğunu <laughs> artık adım gibi eminim derler ya. Gerçekten öyleydi arkadaşlar. Burada bir tuzak daha bekliyorum. Bir tanesini buldum. Ve şurada hemen bomba kulesini almak istiyorum. Bunu da alalım. Hemen oradan çıksın. Daha sonra sağ taraftan kendime bir yol açmam lazım. Ama şöyle bir analiz ettim de şöyle koçbaşını yollasam daha iyi olacak gibi arkadaşlar. O gitsin abi, geriye döner mi? Aynen de öyle. Orayı alın abi orayı. Bak okçumu atmak zorunda kalmadım mesela. En basit yöntem. Bu iyi oldu benim için şu an. Hemen şu okçumu da şurada kullanmak istiyorum. Alabilirse kârdır. Alamazsa da canı sağ olsun. Hemen şöyle kullanacağım. İskeletlerimi artık devreye sokabilirim. Şöyle iskeletlerimizi kullanalım ve artık olaya başlayalım. Süper barbarımızla başlayacağız ama onun öncesinde şöyle binicilerimizi atalım. Ve şöyle içeriye doğru gitsin abi. Hadi gelin abi. Şöyle zıplatalım. İçeriye doğru gidiyoruz. Orta nokta önemli. Attığınız birimleri çoklu olarak atmamanız önemli aslında benim için. Şöyle dikkatli şekilde abi random atmayın kesinlikle. Atacağınız noktalar her zaman önemli. İki tane binicim elimde. Bekletiyorum biraz daha. Abi orayı da alın. Çıkın oradan. Çok iyi. Sağlı sollu temizlik iyi gitti. Hemen hemen şöyle bir binici daha atalım orta noktadan. Ve şuradan hemen orta noktayı da bitireceğim. Bir sonraki savaşa hemen bitirmek için aslında pek de sorun teşkil edecek nokta kalmadı. Biniciler son temizlikleri yapıyor. Her halükarda ikinci savaşı da bitecek bu arada. Bu da güzel haberlerden biri bence. Alsın bakalım biniciler. Güzel güzel, burayı da bitirdik. Gayet nefis. O, bu arada biniciler hala devam ederken iskeletler de burada belediye çıkarmaya çalışıyor.
Yani biniciler, ben bu kadar performans <laughs> beklemiyordum desem yeridir. Abi şu an orayı da temizlediler. İçeriye gelecekler. İlla ki tuzak bulacaklar ölmek için. Tuzak bulmadan geldiler ama iki tane mi sallayacaklar? Bir tane. Çok iyi. Tamam. Belediye de düştü. Son olarak buradaki birimleri alacak ama ne vurduğu kârdır düşüncesi içerisinde olmak istemiyorum ki zaten bir sonraki savaşta her halükarda bitecektir. Hadi zaten birim kalmış be, onu da al. Aslında bıraksak alır ya. Alalım mı? Tamam alalım ya. Bari on saniye kalmış. Orayı da düşürsünler diyerek biz burayla uğraşmayız. Ana noktadan uğraşırız. Burada bitti. Hayırlı uğurlu olsun diyerek hemen çıkıyorum. yüzde elli yedi civarında oran aldık ilk savaşta. beş bin üç yüz otuz başkent altınıyla başladık. Vatana millete hayırlı olsun bence. İlk savaş için fena değildi. Ordum basit. Yani basitten kastım şu arkadaşlar. Birimleri yerinde kullandıktan sonra basit. Ee, zaten bir şey de kalmadığı için fazla zorlanacağımı düşünmediğim için hemen strateji uygulamama gerek kalmadı. Şu an birimleri atacağım ve direkt gireceğim, yani olay buna bağlı. Şöyle bakıyorum, başka da bir şey yok. Yani atacak nokta kalmadı abi. Şöyle girelim o halde. Hemen okçular alttan iş yapsın. Şuradan da iş yapsınlar. Şuradaki megayı alalım. Şuradan bir okçu daha atacağım. Hemen abi koçbaşı vesaire diyerek şöyle biraz toparlayalım çevreyi. Orta noktaya girin abi. Şuradan bir koçbaşı daha atıyorum. Burayı da bitirin. Güzel. Ana merkezdeki dev topu da alırsanız bir şey kalmıyor. Tam olarak şuraya bir de yıldırım atalım abi. Artık bu olay bitsin. Son koçbaşıydı. Binicileri atmaya gerek yok. Elinizde bu şekilde son savaşa kaldıysanız arkadaşlar aklınızda bulunsun ki birimleri atmanıza gerek yok. Ayakta kalan birim kadar bonus alacaksınız. Bunu da hatırlatmış olalım. Biz bir önceki baskında bunu deneyimleyerek söylemiştim. yüz altmış verdi ama tabii ki iki yüz civarı falan olsaydı daha makbul olacaktı. Maksimum da zaten iki yüz veriyor diyebilirim. Şimdi iskelet parkını alacağımı söylemiştim. Şöyle alttan sildim hemen. İnşaatçı atölyesini alacağımı belirtmişim. Planlarım o doğrultudaydı o videoda. Hemen buraya gelelim. İnşaatçı atölyesini alacağımı yazmışım ama nasıl alacağımı <laughs> hemen şöyle sizinle beraber bakalım. Bir tane barbarla şu sağ tarafı komple aldıktan sonra yıkıcıyı okçuyla alırız. Sol tarafı da aynı şekilde biraz temizledikten sonra ilk savaşta direkt binicilerle girme düşüncem var. Bunun için benim için tamamen iki tane süper barbar, beş tane kadar bir okçu, full de biniciyle gireceğim. Normalde ilk elde direkt biniciyle girme taraftarı hiç değilim ama bu köy bunun için uygun gibi geldi bana ve bu şekilde gireceğiz. Bir tane koçbaşı, bir tane daha süper barbar alabilirim. Bir ta bakalım. Koçbaşı ile hiç işim olmayacak ama gene elimde bulunması bana güven verir. on iki binici, üç tane iskelet, bir yıldırım. Artık girelim arkadaşlar. Burayı da iki savaşta düşürmeye çalışacağız bakalım. Şöyle alttan gitmesi için süper barbarı bıraktım. Alttan yukarı yukarı çıkacaktır abi.
Güzel. Süper Barbar'ı biraz bekleyelim burada. Kayma durumu olmasın. Çünkü zaten elimde üç tane var. İşimi rahat bir şekilde göreceğini düşünüyorum aslında. Şöyle artık buradaki de yukarıya doğru çıksın. Süper Barbar sendeyiz abi. Sonunu bekleteceğim. Her halükarda sağ taraf benim için daha önemli. Buraya destek verebilirim. Bu arada buradaki de iyi iş yaptı. Biraz daha süreci hızlandırmak için atsam mı acaba diye düşünüyorum da. Tuzağa yakalanırsak sıkıntı çekebiliriz. Abi milim canı kaldı. O ölmeden biraz... Allah Allah'tan tahmin ettim ya. Şu son süper barbarımı atıyorum. Buradaki yıkıcı yaya kadar gelmem lazım. Hadi abi çık yukarıya doğru. Yıkıcı yayı nerede görecek acaba onu da merak ediyorum ama. Tuzak da varmış. Gel şu arada bir tuzak bekliyorum işin açıkçası. Gel abi biraz daha gel. Tamam, yıkıcı yay demek ki orada görüyormuş. Ölmeden alır mısın orayı? Çok iyisin. Bak süper barbar kullanmanın faydaları. Net söylüyorum bu arada. Şimdi bak okçular mesela iki tane süper barbarlık yer kaplıyor. Bir tane olsaydı ben garanti olarak alırdım. O da yem olmazdı yani. Bir tane atacağım okçu. Tuzak beklediğim için bir tane attım. İki tane şimdi bırakabilirim. Abicim daha sonracıma şurada koçbaşını atacağım. Yıkıcı yay koçbaşını görecek ve ben okçularla indireceğim derken inmedi. Son okçumu attım. Artık yıkıcı yay da iniyor burada. Şimdi abi işleme koyulabiliriz. bir, iki. Tamamen bu kısmı bitireceğim ilk aşama için. Üçüncüyü de buraya atabilirim ama oraya atmaktan ziyade şuraya atmayı tercih ettim. Buradan girelim bakalım. Bu arada yıkıcı yay da düşmüş, güzel. Şöyle bir birim daha içeriye girelim abi. Abi şurayı al ya. Lan düşmüyorum o. Hemen şu aradan. Şuradan da abi destekleyelim bunları. Abi abi neler oluyor orada. Şuradan son binicimi atıyorum. Belediyenin orada abi resmen cenk var. İskeletler destek veriyor. Biniciler destek veriyor. Çevreyi komple indirmeye çalışıyorlar. Orada düştü, çok iyi. Al abi orayı da al. Çok iyi. Abi güzel bir temizlikle başladık diye düşünüyorum bence. dört bin yüz otuz. Şimdi burayı ilk savaşta bitirmemiz lazım. Güzel bir ince detayla beraber hemen şöyle gelelim. İnce eleyip sık dokunmamız lazım burada. Kesinlikle savaşımız üçe kalmaması lazım. İki tane koçbaşı atıp şurayı yıkıp iki tane şuraya atıp şurayı yıkmamız lazım. Yani bu ihtimaller dahilinde olan şeyler. İki tane iskeletimizi tepeden kullanırız ve gelir gibi duruyor. Valla tamamen düşüncem olacak. Şöyle bir tekrar bakalım birimize. Koçbaşı bir tane. Şöyle gel abi. İki tane daha koçbaşı ver. Süper barbarla işim olmayabilir. Şöyle bir kaydedelim öncelikle. Birinci duvar, ikinci duvar. Daha sonra iki tane buradan yıkarız. Dediğim gibi temizlikleri yaptıktan sonra birimleri salarız ve olur gibi duruyor.
bir iki ama ben koçbaşını nedense arttırma taraftarıyım. Aynen koçbaşını arttıralım arkadaşlar. Çünkü bu birimleri hiçbirine kullanamayacağız. Süper Barbar'ı silelim. Bir tane daha koçbaşı ekleyelim. Ve bu şekilde girelim. Umarım aksilik yaşamam. Ve rahat bir şekilde savaşım gelir. Ve abi kafamız rahat bir şekilde oyunumuza odaklanırız ya. Şöyle sıralamayı oynuyoruz zaten. Kesinlikle gelmesi lazım. Şöyle alanlarımızı açalım abi. Bir okçu buradan atacağım. Bir okçu buradan atacağım. Ufak temizliklerimizi tamamlamamız lazım. Savaşa koyulmadan önce eziciyi garanti almam lazım bu arada. Hemen bir okçu daha atıyorum. Eziciye doğru yönelelim. Abi eziciye gitmeniz lazım. Tamam. Ezicinin oraya şöyle bir okçu daha atıyorum ve şuradan bir okçu daha atıyorum. Ya başlayabilirim. Artık devreye koyulabiliriz abi. Hemen şöyle binicileri sağlı sollu ortadan yardırarak giriyoruz. Atma abi, oradan bir birim daha atma. Yukarıdan da gidelim. Belediyenin orayı temizle, bana bir beyaz alan açılsın. Temizleyin abi. Çok güzel. Şuradan bir binici daha. Şuradan bir binici daha. Yukarıda bir tane dev top kaldı. Abi geldi gibi duruyor. Aynen de geldi. Bir tane binicim de elimde. Gayet nefis bir şekilde bu savaşımızı da aradan çıkardık. Vallahi inanın bir korkmadım değil, gelmez mi gibisinde ama baya baya da bir birimim elimde kaldı. Bu da güzel haber. Altta bir tane baraka kalmış. Onu da alacaklardır. Abi baksana ya, sürü gibi sürü. Çok iyi oldu vallahi. <laughs> İnanın bir içim rahatladı yani şu an. İlk savaşta gelmesi iyi oldu. İnşaatçı atölyemizin de üstünü çiziyorum. Barbar kampına gelmiş bulunmaktayız. Well, bunu da aradan çıkartacağız. yirmi K. beş bin sekiz yüz kırk beş artı seksen dokuz derken hemen hemen yuvarlak hesap altı bin deyin arkadaşlar. Ben şurada başkent altınlarımı biraz harcamam lazım. Bir sonraki savaşta fazla alabiliriz. Ya çöp olmasın en nihayetinde. Şöyle geleceğim. Yarım yer var mı abi? on K'lık varmış aslında tepede. Ee, açılacak yerler de var. Onlar da bizim için önemli. Ben ondan dolayı biraz ormanlık alan da açma taraftarıyım. Şurada açalım. Bunlar arkadaşlarımız bize abi düzen yapmamız için bu ormanları açalım demişlerdi. Ben de şu an bastım. Çapanoğlu sen niye basıyorsun? Basmayın abi. <laughs> Ha, yer belirtti o muhtemelen. Tamam. Barbar kampını alabileceğimi yazmışım. Yani barbar kampını da direkt alıp aradan çıkartalım demişim. Daha sonraki hesaplarla da sakin kafayla savaşlarımı yaparım diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir analiz ettiğimde sağlı sollu bir temizlikle gitmem lazım. Daha sonra ilk eli direkt biniciyle girebilirim. Bunun için bana üç tane kadar bir süper barbar lazım. Hemen şöyle silelim. Süper barbar üç tane.
Abicim dört tane kadar bir koçbaşı alalım ilk el için. Daha sonra gidişata göre orduyu şekillendireceğim. Direkt iskeletle başlayacağım bu arada. Hemen şöyle bir bakalım. Koçbaşıyla şu anlık işim yok gibi duruyor. İlk el olduğu için hatta iki tane kesin olsun. İki tane tamam. Bir tane de okçu arttıralım. Hatta okçuyu bir tane sil. Abi biniciyi bir tane arttırmam lazım benim. Biniciyi şöyle arttırırsam süper barbar iki tane kalır. Yeterli olur mu acaba? Abi koçbaşı ile işim olmaz ya. Süper barbarı arttırayım. Gene de bir kontrol edeceğim. Sadece şuradaki duvarı yıkacağım. Yani başka duvarla işim yok gibi. Umarım aksilik yaşamam. Abi şans dileğim başlıyorum. Hadi kazanmamız var gola. İki savaşta bitirmem lazım. Şimdi abi. Şöyle bir barbarla başlayalım. Sağa doğru gider umarım ama genelde buradan sola kayıyorlar ya. Bakalım sola mı gidecek, sağa mı gidecek. Diğer barbarı elimde tutuyorum. Aynen de tahmin ettiğim gibi o tarafa gitti. Bundan dolayı ben ikinci barbarı direkt arkasından atmam arkadaşlar. İlla ki başıma geliyor böyle şeyler. Tecrübeyle sabittir. Atmayın. Siz de atmayın abi. Bir okçu da atacağım şuradan hemen. Temizliğe temizliğe ilerlesin. Burada bir okçu şuradan atalım. Bir okçu şuradan atalım. Temizliklere devam. Bir okçu şuradan atalım. Güzel. O alan da temizlendi. Şuradan bir koçbaşıyla duvarı yıkalım. Şimdi tamam abi. Hemen başlamak istiyorum. Bekleme yapmaya gerek yok. Bir buraya, bir buraya. Abicim bir de şuraya atacağım. Direkt işlemlere koyulabiliriz. Dediğim gibi biraz daha bekledikten sonra bir kestim yani oraları gözümün ucuyla. Artık başlayabilirim sanırım. Süper Barbar'ı da attım abi içeriye. Şuradan üçlü olarak bir girdim. Hemen şöyle sağlı sollu olarak hilal taktiğiyle içeriye yardırıyorum. Orta noktadaki ilk temizlik gerçekten önemli oluyor. İlk temizliğiniz iyi geçerse diğerlerinde çok iyi sonuçlar elde ediyorsunuz. Şöyle bekleyeceğim, orayı da bomba kulesine yönlendireceğim. Bundan sonrakini alın abi. Bomba kulesini oraya doğru attık bakalım. Şimdi burada devler de maalesef ki onun önünü kesecek ama biz verebildiğimiz hasarı verelim dedim. İlk temizlik için ön koridoru komple almış olduk. üç K civarında başkent altını şimdi abi. Tam kilit nokta, kesinlikle alabilmem için son savaşım zaten. Biraz daha dikkatli savaş yapmam lazım. Arka nokta açık mı? Beyaz alan konusunda neden açık değil? Şurayı yıktıktan sonra açılacak. Bomba kulesini alırım abi okçularla. Daha sonra yukarıdan da destek vererek girerim ama iki savaş şu an zor gözüküyor nedense.
Bakalım abi, ordumu kontrol edeceğim. Ordumu kontrol ettikten sonra da süper barbarla işim yok. Onu direkt gözüme çarpan nokta. Daha sonra on iki değil. Burada şöyle bir analiz ettim de. Tamam, biniciyi on üçe çekelim. Kalan birimlerle de abi kalan kısmı temizleriz. Hadi bakalım. İkinci savaşa hemen geçiyorum. Önce şuraya bir yıldırım atalım. Şura bir bitsin. Tamam. Tam tahmin ettiğim gibi. Şurada bir okçuyla beraber burayı bitirelim. Şurada bir okçuyla beraber alt noktaya yolu yol açalım. Açılsın abi. Burada açılsın. Güzel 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 güzel. Şuradan bir okçu daha atıyorum hemen. Oradaki birimizi de almamız lazım. Temizleyin abi. Gelin. Gel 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 gel. Şuradaki çoklu havanı alalım. Daha sonra şöyle iskeletimi alıyorum. Başlayabilirim. Abi şöyle atacağım. Şöyle bir binici, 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 binici. Şöyle binici, şöyle binici. Şöyle binici, şu alttan binici. Abicim şu mega Tesla'nın oraya binici. Şu ortadan binici tam karşıya doğru gitsin diye. Şu bomba kulesinin oraya binici. Mega'nın oraya bir binici daha atıyorum. Tamam, orta noktadan tekrar bir binici atacağım. Oraya gidelim. Abi be. Ulan çoklu havanın olduğu yer kaldı gibi geldi. Biniciler geliyor desteği. Orayı da alırsak gelir gibi. Bomba kulesini alın ve oradan hemen kaçın. Ölmeyin. Canı az kaldı. Al abi orayı da al. Binici canın. Allah seni kahretmesin. Çok az bir canı kalmış lan binicinin. Yani şuradaki tuzağa fazla yakalanmaması lazım. Lan devlerle uğraşmayın abi ya. Canı yok ya. Son bir okçum var. Bekletiyorum da kilit noktaya kalır diye. Abi şöyle alalım onu. İyi ki o okçuyu beklettim diyeceğim herhalde. Abi bir okçu savaşın kaderini mi değiştirecek? elli altı saniye sürem var. Belediye düştü. Altta bir baraka ve garnizon var. Abi süreden patlayacağız gibi geliyor bana. Alttaki bir... Abi süreden patladık. Allah seni kahretmesin, süreden patladık ya. Ulan o okçuyu oradan atmasaydım da sıkıntıydı ki. Gelir mi ya? yirmi dört saniye. Açık alan var mı? Yok abi, o duvarı yıkacaklar, dolanacaklar. Gelir mi ki ya? Abi vallahi iyi gidiyorlar ama geldi gibi ya. on saniye.
Vur. Vur. Oh. <laughs> Lan. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Allah'ım izleyemedim ya. İzleyemedim vallahi gelmez diye. Abi. <laughs> Lan oğlum o neydi ya? Bir saniye daha geç kalsa gelmeydi, imkanı yok. Ben umudu kestim yani. Bir savaş daha boşa gitti dedim. Allah'ım. Acayip bir savaş oldu gerçekten. Abi. <laughs> Nefisti ama yirmi dokuz bin sekiz yüz kırk dokuzda başkent altına almışım. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. sekizinci baskında. Şimdi kalan yerleri tamamlayarak devam edeceğiz. Biz cumartesinin ilk videosunu sizinle bu şekilde paylaşmış olduk. Hemen saat beşte de ikinci videomuz olacak arkadaşlar. Bilgilendirmiş olalım. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Muhakkak like atmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Türkiye birinciliği ve globalde üst sıralara çıkmakta emin adımlarla ilerliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.